Pipi, işte Pi'nin gücü. 5 yıl önce Pi projesine inandım ve şimdi kazandığım Pi'leri kaymağını yemeye başlıyorum. Biliyorsunuz Pi 20 Şubat'ta borsaya girdi ve hemen bir hafta sonra benim doğum günümdü. Kafamda acayip sorular. Baktım kimse hediye falan almıyor. Hemen kripto hesabıma girip bir miktar Pi'yi sattım. İşte Pi sayesinde bu güzel tablet bilgisayarı kendime hediye ettim. Şimdi canım ne istiyorsa alıyorum. Eskileri yavaş yavaş yeniliyorum. Pi ve Bee ile ilgili de acayip projelerim var. Bu davet kodunu alta bırakacağım. Uygulamaları da alta indireceğim. Oradan davet kodunu girin ki birlikte kazanalım. Burası çok önemli. Kodu girmeden kayıt olursanız sizi sistemde göremem ve takıma ekleyemem. O yüzden mutlaka kodu girseniz iyi olur. Burada kazandığım pi'leri göstereyim. 5000'in üzerinde pi var. Burada da 12.000'den fazla pi var. Yani pi ve bee sayesinde neler alıyorum? Daha neler alacağım? Şimdi yavaş yavaş kutu açılışına geçelim.